Ve sonra anladım ki öyle güzel hayır diyorum ki artık. Öyle güzel diyor, diyorum ki karşıdaki evet sanıyor. <laughs> Ay vallahi öyle güzel bir hayır diyorum ki tatlı tatlı. Mesela bir şey istemiyorum değil mi? Bana bir şey istemiyorum ama istemiyorum yani, içimden gelmiyor. Ha ben bak direkt şunu diyemem. Ha ben bunu istemiyorum. Ben böyle biri değilim. Yalan da söyleyemem. Kıvrımlarım var ya. Ben biraz kırılganım. Ben biraz naifim. Ben böyle höt höt değilim. Eril bir kadın değilim. Her insanın içinde tabii ki erillik vardır ufaktan da olsa ama böyle kıra kıra hayır filan demem yani. Dedim ki yani hayatım, evet çok doğru söylüyorsun. Ay süper olur aslında, bu fikir çok güzel ama şu an gerçekten müsait değilim. Bugün var ya bir elim kolum kalkmadı yani. Şu program var ama en müsait anda yaparız, tamam mı? Öyle bir hayır dedim ki Allah'ım evet der gibi. Yani tatlı tatlı. Bu da kırmadım. Oldu bittiye de getirdim. Ucu açık bir hani cevap da verdim ama verdim. Verdim yani, bir cevap verdim, cevapsız da bırakmadım. Yani o yüzden tatlı tatlı halledin hayatı. Güzel güzel. Aslında doğru söylüyorsun, bunu yapabiliriz, çok da güzel olur. Vallahi ben de çok keyif alırım ama şu an var ya öyle bir zaman ki hiç müsait değilim. Ama olsun, yaparız yani bunu. Bunun üstü kapanmaz, yaparız. Neyse onu boş ver, sen bir kahve içer misin? Oldu bittiye getireceksin hayatım. Bir şeylerin üstesinden gelmek istiyorsanız arkadaşlar o korkunuzla yüzleşeceksiniz. Ne kadar ertelerseniz, ne kadar o konu hakkında kafa sesinizle konuşursanız o kadar çok problem yaratır, o kadar stres olursunuz. Sonra yüzünüzde ürtiker de çıkar, egzamalarınız da olur, derinizde döküntü yapar, e, midenize kramplar da girer, sizin boynunuzda tutulur, sırtınızda da ağrılar oluşur. Bir sürü hastalık, dert, verem sahibi olursunuz Allah korusun. O yüzden içinize atmayacaksınız. Hayır demeyi öğreneceksiniz. Evet demek zorunda kaldığınız her şeyi yeri geldiğinde hayıra çevireceksiniz. Ee, her duygu sizinle alakalı değil. Önce bunu kabul edeceksiniz. Canınız sıkıldığında, bir şey istemediğinizde istemediğinizi beyan edeceksiniz.